Merhabalar, Reader at Work ikinin yirmi dördüncü metniyle birlikteyiz. Dinamit. Kullanımı, dinamitin kullanımı olduğu haline geldi. Sanat kadar bilimsel, o bilim olduğu kadar sanat halinde geldi. altmış yıl önce dinamitçiler yerleştirdi, patlayıcılar yerleştirdi etrafına, bir binanın etrafına, dığı onların istediği e, tahrip etmek ya da yok etmek istedikleri binanın etrafına patlayıcılar yerleştirdi. Dığı zaman, o patladığı zaman, havaya uçtuğu zaman e, çevre kaplandı ile parçaları ile tuğla ve kaya parçaları ile kaplandı. Bu olmaz artık böyle ol, bu olmaz. Günümüzde e, biz kontrol edebiliriz, patlamaları kontrol edebiliriz. Dığı için e, bilimsel patlatma teknikleri, yeni e, metotları sebep olan, bir patlamaya sebep olan yeni metotlar e, geliştirildiği için, son yıllarda geliştirildiği için e, günümüzde patlamaları kontrol edebiliriz. Günümüzde e, deliklerdir, e, açılmaktadır tabanına, e, binanın tabanına açılmaktadır ve bunlar doldurulmaktadır ile yeterli dinamitle doldurulmaktadır. E, patlatmak, tahrip etmek için binanın desteklerini ve onu e, yıkmak için e, yeterli miktarda dinamitle doldurulmaktadır. Dinamit e, haline geldi. E, en etkili kontrol edebilen kaynağı e, salınabilir, serbest bırakılabilir mevcut enerjinin e, kaynağının kontrol edilebilen en etkili kaynağı haline geldi. Bu yüzden odur en sık kullanılan patlayıcıdır. Den daha fazlası bir milyar pound'dan daha fazla dinamittir patlatılmaktadır tarafından patlatma uzmanları tarafından yıllık olarak Amerika'da. Çoğu bunun çoğudur. E, madenlerde ve taş ocaklarındadır. Yani yerler e, taşların e, inşaat amaçlarıyla yerden alındığı, e, topraktan alındığı yerler olan taş ocakları ve e, madenlerden e, e, kullanılmaktadır. Diğerleri artan bir şekilde önemli alanlar, e, diğer e, artan bir şekilde önemli olan alanlardır. Dığ yerler bu patlayıcıların kullanıldığı yerlerdir. İnşaat işleridir. E, yollar, köprüler, yapılar ve benzeri gaz ve e, petrol kuyularıdır. Derinleştirme ve alınması, e, çıkarılması, demirin batık gemilerden çıkarılması ve yangınla mücadeledir. Kontrollü patlamalar sık sık kullanılmaktadır. Alanlarda, yüksek nüfuslu alanlarda sık sık e, kontrollü patlamalar kullanılmaktadır. Örneğin metro inşaat ekibi, e, New York'taki metro inşaat ekibi sık sık kullanır. Dinamiti yer altında kullanır. Olmaksızın insanlar, üzerindeki insanlar e, onun farkında olmaksızın e, sık sık dinamiti kullanır. Bir patlamada Katı parçacıklar içindeki dinamit çubuğunun e, içindeki katı parçacıklar e, hızlıca dönüşmektedir, e dönüşmektedir. Sıcak genişleyen gazlara dönüşmektedir. Zorlayan ve güçlü bir şekilde iten kayaları, çeliği veya e, herhangi bir şeyi kenara iten, etrafa iten e, hızlıca e, genişleyen gazlara dönüşmektedir. Birisi örneklerinden birisi patlamanın hassas patlama örneklerinden birisi meydana geldi. bin dokuz yüz kırk dörtte dığı zaman mühendisler inşa ettiği zaman on üç millik bir tünel içinde Colorado, bir Colorado dağı içinde on üç millik bir tünel inşa ettiği zaman meydana geldi. Başlayarak zıt taraflarından Dağın zıt taraflarından başlayarak onlar buluştu, ortasında buluştu. Büyük bir e, kesinlikle e, doğru hesaplamayla yani e, dağın ortasında buluştu. Sadece bir santimetrelik bir hata ile noktasında dığı yer iki parçanın e, tünelin iki parçasının birleştiği yer olan e, noktada bir sadece bir santimlik bir hata ile yani büyük bir kesinlikle buluştu. Bir diğer örneğidir Gutzon Bar Borglum'un e, dinamit kullanımıdır. E, oluşturmak için yüzünü Washington'ın, Jefferson'ın, Lincoln'ün ve Theodore Roosevelt'in dağlarında, Rushmore dağlarında, Güney Dakota'daki Rushmore dağlarında yüzlerini oluşturmak için dinamit kullanımıdır. Pek çok dinamitçi iddia eder dığını e, hassas patlamanın olduğunu, dönüştüğünü, bir sanata dönüştüğünü. Haziran'ında bin dokuz yüz otuzun Haziran'ında Sojeni e, Nehir Enerji Projesi'nde Quebec'teki e, bir güç istasyonu inşa edilmişti. Fakat sağlamak için, ona su sağlamak için onlar ihtiyaç duydu. E, çevirmeye, suyu den, nehirden bir diğer kanala çevirmeye, döndürmeye ihtiyaç duydular. Sıradan metotlar başarısız olmuştu. Bu yüzden Sam Russell, bir patlatma uzmanı olan Sam Russell'dan istenmişti, tavsiye istenmişti. O e, sahipti, harika bir fikre sahipti. O inşa etti, bir çimento blok inşa etti. Ağırlığında on bir bin ton ağırlığında bir çimento blok inşa etti. O söyledi dığını onun e, nehire gideceğini, düşeceğini ve böylece engelleyeceğini veya durduracağını, akan suyu engelleyeceğini veya durduracağını söyledi. Pek çok insan düşündü, onun deli olduğunu düşündü. Fakat Russell sakince yerleştirdi. Bin e, poundluk dinamiti yerleştirdi e, deliklere, altındaki deliklere, e, çimento bloğunun altındaki deliklere bir bin poundluk dinamit yerleştirdi. Dığı zaman dinamit e, patlatıldığı zaman blok hareket etti, doğru yere hareket etti ile e, kükreme ile duyulabilen min- binlerce e, millerce uzaklıktan duyulabilen bir kükreme ile doğru yere hareket etti. Bu kadardı. Herkese kolay gelsin.